Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte yapımı çok kolay bir tatlı yapacağız. Beze hazırlayacağız. Bezeyi üç malzemeden hazırlayacağız. Yani minimum en az iki malzemeniz olması gerekiyor. Bu da yumurta akı ve şeker. iki malzeme dışında, yani yumurta akı ve şeker dışındakiler komple size kalmış. İsterseniz koyabilirsiniz, isterseniz koymazsınız. Ama iki malzeme ile çok kolay bir beze yapımını göstereceğim size. Ve her malzemenin de açıklamasını yapacağım. Öncelikle tarifimiz nedir? Çok kolay. Şimdi yumurta akımızı göstereyim ben size. Öncelikle burada yumurta akım var. Ben yaklaşık dokuz yumurtadan çıkarttım. Bazen aralarına çok az sarılar karıştı. Onları ayırdım ettim. Yani yaklaşık sekiz buçuk yumurta gibi düşünebilirsiniz. O çıkarttıklarım, işte beyaz topçukları vardı. Onları da çıkarttım. Yaklaşık gramajını söyleyeceğim size. Şimdi bir tane boş kase aldım. Çünkü yumurta akının iki katı kadar şeker kullanacağız. O yüzden gramaj önemli. Bakalım kaç grammış. Tam iki yüz iki yüz doksan gram geldi. Şimdi iki yüz doksan gramı ben kasemin içine koyacağım. Koymadan evvel ilk önce şekeri ölçelim. iki yüz doksan olduğu için iki katı kadar koyacağım. iki yüz doksan iki katı da beş yüz seksen ediyor. beş yüz seksen gram toz şeker koyuyoruz. Toz şekeri istiyorsanız rondodan geçirebilirsiniz ama çok basit olduğu için hiç geçirmeniz de gerek yok. Biz en basit halini yapacağız. En basit, ben bu şekilde yapıyorum. Gayet de güzel oluyor. Şimdi içine yumurta aklarını da koyuyorum. İki malzeme ile bunu halledebiliriz şu anda. Bunun dışındakiler ekstra olan malzemeler ne? Limon damlası koyacağız. Şöyle kestim limonumu. Birkaç damla limon koyarsanız eğer, yani ben herhalde on koymuşumdur. Bu bezenin beyaz kalmasına sebep olacak. Bunun dışındakiler ekstra, yani beyaz istemiyorsanız tabii ki de limon damlası koymanıza gerek yok. Tatlılara çok da az olsa bir fiske tuz konur. Ben çok az bir koyuyorum. Yine bu da şart değil. Onun dışında aroma. Aroma istiyorsanız eğer yine aroma koyabilirsiniz. Şekerli vanilin olabilir ya da başka istediğiniz aroma olabilir. Onları da bu aşamada koyabilirsiniz. Ben bu orana bir yemek kaşığı kadar şekerli vanilin koyacağım şimdi. Evet, şekerli vanilin de bu kadar. Bir yemek kaşığı kadar koyuyorum buna. Aroması daha güzel olacak yani düşünebilirsiniz. Şimdi bu ikisini karıştıracağız. Yaklaşık en az on dakika kadar karıştıracağız. on dakika, yani ondan daha da fazla olabilir. Eğer el mikseriniz varsa, eğer elde karıştırıyorsanız ondan daha fazla karıştırın. Yani bir on beş dakika, on üç dakika, en az on üç on beş dakika olsun. Böyle aşırı sert bir, hani sert demeyeyim de nasıl bir kıvam diyeyim size. Yoğun bir kıvam elde edin. Çünkü masaüstü mikserlerle el mikseri arasında fark oluyor. O yüzden ben masaüstü mikseriyle karıştıracağım. on dakika o yüzden yeterli oluyor. Ama siz eğer el mikseriyle karıştıracaksınız bir on beş dakika kadar karıştırmanızı tavsiye ederim. Evet, ben şimdi mikserimi aldım. Bunu şimdi karıştırmaya başlıyorum. Bu arada fırınınızı turboda yüz on dereceye alın. İlk önce yavaş ayarla başlıyorum. Sonra yüksek ayara çıkıyorum.
Şu anda üçüncü dakikadayız ve hala yumuşak gördüğünüz üzere. sekizinci dakikadayız ve bayağı böyle kar kıvamını almaya başladı artık. Evet, yaklaşık on dört dakika kadar ben çırptım. Bakın, görüyor musunuz kıvamı? Aşırı sert. Bakın kıvamını tekrar göstereyim size. Şu şekilde. Şimdi bu aşamada, en son aşamada gıda boyası koyacaksınız. Koyun. Ya da fındık fıstık istiyorsunuz yine bu aşamada koyun. Yani mikserde karıştırmayın. Elinizle karıştırın. Benim burada benim burada bademim ve fındığım var. Burada çikolata kaplı fıstık ve fındığım var. Bunların hepsini içine koyacağım şimdi. Dediğim gibi eğer gıda boyası koyacaksanız bu aşamada koyun ve çok az çırpın. Yani en son aşamada, yani yaklaşık bir yarım dakika kadar ekstradan çırpın. Ben şimdi bakın hepsini içine koyuyorum. Bunu önceden yapsaydım eğer kuru yemişlerin yağı buna karışacağı için formunu bozacaktı. Çünkü denedim ve gerçekten formu bozuldu. Şimdi çok az bir karıştıracağım. Yani bu, bu arada elinize ne varsa çikolata parçacığı koyabilirsiniz. Başka bir şey koyabilirsiniz. Benim de bunlar vardı. Bunları satın aldım. Değişik olsun istedim. Bu şekilde şöyle bir karıştıracağım ve hazır olacak. Ve sıkmayacağım bu sefer. Yani kaşık yardımıyla tepsiye dizeceğim. Evet, tepsimi getirdim ve kaşık yardımıyla şöyle gelişigüzel koyacağım. İrili ufaklı koyabilirsiniz. Hepsi aynı olmak zorunda değil. Böyle kaşıkla daha böyle hoş bir görüntü oluyor. Aşırı büyük koymayın. Aşırı küçük olabilir. Küçük olabilir. Herkesin çünkü yemek, yemek istediği şeyi farklı olabilir. Sıkabilirsiniz bu aşamada. Yani hepsi size kalmış. Nasıl yapmak istiyorsanız. Bu şekilde tepsinizi doldurun. Hatta iki tepsi olacaktır bu ölçüyle. Biraz şimdi büyük koymaya başladım çünkü tepsiye sığmazsa diye bir düşüncem oldu. Gördüğünüz üzere bayağı sert, yani sert olduğu için böyle çok güzel bir şekil alıyor. O yüzden eğer merenginizi baktığınız yumuşaksa karıştırmaya devam edin. Bir de oran önemli. Ay ben az şeker koyayım derseniz yine tutmaz. Oranı aynı yapın. Birebir aynı olsun. O hataları yapmayın. Çünkü onların hepsini ben denedim. Şekeri daha az yapayım dedim. Olmadı. Kıvam tutmadı. Ondan sonra dedim bademleri içine atayım. Sonra da birlikte karışsın dedim. O da olmadı. Yine yumuşattı merengi. O yüzden bunların hepsi denenmiş, tecrübe edilmiş şeyler. Lütfen birebir aynısını uygulayın ki aynı çıksın. Çünkü ondan sonra yazıyorsunuz böyle olmadı, şu malzemeyi kullanayım mı edeyim mi? Olmuyor. Yani birebir ne yapıldıysa aynısını uygulayın. Malzeme artı tavsiyeleri de uygulayın. Çünkü o zaman tutuyor. Yani her şeyin bir formülü var. Ondan sonra hem zamanınız gidiyor hem malzemeniz gidiyor ki ben bunu zaten çekene kadar bayağı bir tecrübeyle size iletmiş oluyorum. O yüzden tecrübeden faydalanın. Kafanıza göre iş yapmayın. Yaparsanız da zaten öğreniyorsunuz. Tecrübeyle öğreniyorsunuz. Evet, bir tepsimi doldurdum. Şimdi ikinci tepsime geçiyorum. Bu arada içine de koymayabilirsiniz. En son sıktıktan sonra üstüne de koyabilirsiniz. Ben hatta şimdi çikolata koyacağım. Üstüne öyle koyacağım. Yani her türlü hazırlayabilirsiniz.
Bu ikinci tepsim de doldu ve hala da malzemem var. Şimdi üstüne ben çikolatalar koyacağım. Böyle üstlerine çikolatalar koyalım. Fındık fıstık da koyabilirsiniz. Yani o size kalmış. Ne istiyorsanız koyun. Evet, çikolataları da bu şekilde koydum. Şimdi ikincisini sıkabilirim. Evet, bunlara çikolataları koydum. Daha da ekledim hatta. İsterseniz dışına da koyabilirsiniz mesela. Badem koyabiliriz şöyle. İçine koymayıp dışına sadece şöyle de koyabilirsiniz. Fındık da olur. Benim elimde şimdi badem kaldığı için badem koyuyorum. Bu arada sprinkles da koyabilirsiniz. Elinizde mesela sprinkles vardır. Çocuk doğum günü yapacaksınızdır. Her şey olur. Yani ama dediğim gibi en son aşamada koyun. İçine karıştırmayın. İçinde kalıyor o zaman. En son dakika karıştırdığınızda. Böyle yaparsınız. Hepsi üstünden gözükmüş oluyor. Artık fırına verebiliriz. Yaklaşık iki buçuk saat kadar bekleyecek. iki saat on beş dakika da olabilir. yüz derecede pişireceğiz. Daha fazla açmayın. Yine o sefer rengi koyulaşır bezelerin. Gerek yok. Ona dikkat edin. Evet, bu şekilde hazır. Artık şimdi bezelerimizi fırına verebiliriz. Evet, bardak ölçüm bu şekilde. Çünkü ben genellikle hep gram ölçtüğüm için, hep tartıda ölçüm yaptığım için size göstermek istedim. iki yüz beş gram kadar şeker var. Ağzına kadar doldurdum. Bunu da yüz doksan beş gram kadar su var. iki yüz milimlik su bardağı. Bardağımın ölçüsü de bu şekilde. Yani ölçü olarak ben tam bardak ölçüsü yapmıyorum. Hep gramaj ölçüsü yapıyorum. O yüzden siz eğer bardak ölçüsü yapıyorsanız size yardımcı olmak istedim. Bardağımın uzunluğu da yani yaklaşık yirmi bir dokuz santimmiş. Yani şurası dokuz santimmiş. Çapı da yedi buçuk santim. Evet, böyle bir bardağım var. Eğer tartınız yoksa bu ölçülere göre hesaplama yapabilirsiniz. Dediğim gibi iki yüz eğer üç bardak şöyle dokuz yumurtaya üç bardak ufak bardak iki yüz mililitre su bardaklarına şeker koyabilirsiniz. Evet, bezelerimiz de bu şekilde oldu. iki saat yirmi dakika kadar ben pişirdim. Fırını kapattıktan sonra hafif ağzını açık bıraktım ki şöyle bir on dakikada ağzı açık şekilde, yani çok ne kadar diyeyim ağzı açık, on santim kadar fırının ağzını açtım. Oda sıcaklığıyla birazcık dengelensin istedim. Bakın böyle çok güzel bezeler oldu. Ben bayıldım. Görüyor musunuz? Rengi çok az kırıldı. Yani çok süt beyazdı. Bir tık kırıldı. Bu şekilde harika bezeler yapmış olduk. Evet, diğer bezelerimiz de bunlar. Böyle harika bezeler yapmış olduk. Bakın altları da böyle. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, tatlı kalın. Bay bay.